Check the mic and make sure it sound right, boy.
Bir kere kadınlarımız zaten ülkede yeterince kendini güvende hissetmiyor ve e, okullar bizim aslında en fazla güvende hissetmemiz gerektiği yerler. O yüzden okullarda güvenlik kampüslerinin oluşması bir kadının hem daha iyi eğitim alması hem de e, gelecek nesiller için daha öğretici şeyler yapabilmek adına güvenli kampüs çok önemli.
E, bu kulüp e, dayanışma ve mücadele mecramız. E, hiçbir kadınları ayrıştırmadan hep birlikte dayanışmayla e, her konuda birliğiz. Diğer üniversitelerdeki e, kadın arkadaşlarıma sesleniyorum. E, bu kulüplere üye olmalarını istiyorum. Kadın Araştırmalar Kulübü. E, yok ise en kısa zamanda bence üniversitelerinde bu kulüpleri yer almalarını istiyoruz.
Kadına yönelik şiddetin, tacizin, yoğun baskının ve kadın cinayetlerinin arttığı bu dönemde devletin uyguladığı politikalar hiçbir çözüm üretmiyor. Üretmediği gibi yakın bir zamanda da İstanbul Sözleşmesi'ni yürürlükten kaldırdılar. Ee, biz tüm bunlara karşı yaşamın her alanında dayanışmayı büyütüp birleşip örgütlenmek gerektiğini söylüyoruz. İstanbul Aydın Üniversitesi Kadın Araştırmaları Kulübü de bu dayanışmanın bir parçası. Ee, burada kadınlarla e, olası bir baskıya karşı yan yana omuz omuza ortak bir mücadele alanı oluşturuyoruz. Ee, gene yakın bir zamanda e, taciz önleme birimi kuruldu e, kulübümüz öncülüğünde. Bu birimin tüm üniversitelerde olması gerektiğini savunuyoruz. Bütün kadınları da bizle birlikte birleşip e, mücadele etmeye çağırıyoruz.
Aslında şöyle, geçmişten günümüze her zaman e, bu ataerkil zamanlardan, ilk zamanlardan bugüne e, kadınlar e, sürekli ikincil konuma atıldı. Bu e, toplumsal yapıda da böyle, bir kamusal alanda da böyle, aslında hayatın her alanında böyle. Bizler de üniversitede bu aslında ikincilliği, kadına verilen ikincillik konumunu kırmak için e, bu yüzden burada yer alıyoruz ve bu mücadelenin, bunun sonucunda verilen mücadelenin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Ve e, kadının erkek ile eşit konuma gelmesinin de bu mücadele sonunda e, olacağını düşündüğümüz için bu yüzden aslında e, üniversitelerde kadınların e, bir kulüpte yer almasının önemli olduğunu düşünüyorum. E, bununla beraber aslında üniversitelerde çokça sıkça duyduğumuz e, taciz olaylarına şahit olmaktayız. Bu taciz olaylarının sonucunda ne yazık ki kadınlar bir yalnızlaştırma içerisinde olduğu için kadınlar korkmakta ve sessiz kalmaktadır. Bu mücadele ve bu birlikteliğin sonunda olarak kadınların sesi olmak için aslında bu kulübe üye oldum.
Ee, İstanbul Aydın Üniversitesi Kadın Araştırmaları Kulübü benim açımdan şu yüzden önemli. Ee, bence bütün okullarda olması gereken ve birçok köklü okulda da olan bir kulüp zaten. Ee, kampüste kadın dayanışmasını arttırmak, güvenli kampüs olgusunu sağlamak için e, bir takım çalışmalar yapmak, kadınlara öncelikle şiddetin, tacizin, istismarın ne olduğunu anlatmak ve daha sonra önlemek için e, çalışmalarda bulunmak. Tabii bunun yanında sosyalleşmek, yeni insanlar tanımak, e, birçok alanda bilmediğimiz şeylerde örneğin e, hukukçu arkadaşlarımıza örnek verelim. Bizlere destek olabilecek birçok insanı burada buluyor olmak. E, onun dışında yine birçok etkinliği, bu film izlemeleri olabilir, sinema, tiyatro gidişleri olabilir. Bu tarz birçok etkinliğe katılabiliyor olmak. Bu açıdan Kadın Araştırmaları Kulübü iyi ki var.
It sound right, boy.